Edi, Ali, Hacer, Edi.
Aa! Ay inanmıyorum. Bir saniye.
Biz de inanmıyoruz. <laughs> Ne yapacağız?
Evet. Hoş geldiniz. Biz üzerimizi değişip gelsek.
Biz yer değiştirmeye geldik sizinle. <laughs> Değil mi Fergan? Bir gün burada kalacağız.
Ali, Hande Yener'le Mirkelam geldi. Evet.
Çiçek getirdik, çiçek. Hadi. Kalk.
Hemen, hemen, hemen geliyoruz. Çok kötüyüz.
Uyandırdık mı?
Taksicim benim. Benim taksicim tanıştırıyor.
Ya çok.
Öyle mi? Evet. Ne haber? Oh.
Hoş bulduk.
Ne kadar sıcaksınız ya.
Neyse biz salonda oturalım. Biz bir eve daldık bir anda.
Biz geliyoruz. Evet.
Biz bu tarafa geçiyoruz.
Evet.
Bilmiyoruz evi, tuvalete falan girmeyelim de. Yanlışlıkla.
Abi bir ses duydum tamam mı? Salona koş. Kimse yok birileri falan.
Ses geliyor.
Kimse yok birileri falan. Kimse yok birileri, tamam mı?
Sen var ya her şeyi biliyorsun. Bayram için geldiğimizi biliyor. Bak bak bak. Ama bayram bitti biliyorsun. <laughs> Deli her gün bayram.
Aa geldi. Abi mikrofon yok.
Bizi bir yan bahçeye kaçmış da.
Ben de mikrofon yok Ali. Ali bir sesi gelmiyormuş. Ha?
Hande?
Nasıl mutlu oldular ya.
Değil mi?
Sabah sabah parçalar hakkında ileri geri konuşuyoruz. <laughs> Vallahi.
Ben çok kötü oldum bu durumda yani.
Neyse bir gün iki günleri kaldı ya. Üzülme yani. 90 güne baktım.
Ay bundan sonra ne olacak?
<laughs>
Mesela şunu giyelim.
Bir şey söyleyeceğim, öyle çok bir şeyler yapmayın bizim için.
Yok
Biz hemen
Ay üzerimizi değişiyoruz.
ya, yok, sadece giyineceğiz o
kalkacağız yani.
<laughs> Aa, çabuk ol hadi.
kadar. Ben bir koltuğu çekeceğim zaten, şimdi çıkıyorum.
Biz de sabah parçalarınızı dinliyorduk.
Ay keşke maske taksaydık ya.
Konserde olacağınız için.
Yorumlar yapıyorduk falan böyle işte.
Yorumlar mı yapıyordunuz? Ya sizi öpeyim ben.
<laughs>
Oh.
Nasıl sıcak? Anne.
Gel oğlum ya.
<laughs> Ne haber?
Oh bitti.
Evet, sarılayım dedik.
Yo hayatta hayatta bayan öyle ben
Ne?
Ay pardon.
giyineceğim ondan sonra.
<laughs> Hadi giyinin, gidiyoruz biz yani.
Kapatsana şurayı. Şurayı kapatsana.
5 dakikamız var.
Ali çek şunu.
Kabinimiz de Ali bekliyoruz.
Adam bayrakları gibi.
<laughs> Bayramlıklarımızı giyiyoruz.
Olsun,
Kabin mi var?
Tabii mi?
bayram bayram.
Kabin.
Kabin gel istersen buraya gel.
Mağaza gibi ya. Ev mağaza gibi.
Gibi eve Hande Yener ve Mirkelam girdi ki kendileri de bu cuma partimizde de performanslarıyla sizlerle birlikte eğleniyor olacaklar. Bizler de
Bugün de diyorduk
Şuraya girdik, kusura bakmayın.
Çok eğlendiniz.
ki hiç ünlü gelmedi evimize.
Seyrettim ben.
<laughs>
Derken.
Hadi gel off oradan.
Ay inanamıyorum ya. Nasıl sevindiler ya.
Ben de bırak onları, ben de inanamıyorum yani. Ve şu anda sanki rüya görüyormuşum gibi, biliyor musun?
Cidden biz de öyle garip hissettik.
Vallahi çok garip hissediyorum yani.
<laughs> Uyuyamıyorum kendine.
Ali
Adama bak diyor bak.
Ali kalk.
Ali kalktı değil mi? Böyle bir şey görüyormuş.
Mirkelam uyandırdı, Hande Yener uyandırdı falan.
<laughs> Orada ben böyle yapıyormuşum.
Aa, direkt karşımda gördüm. Hop dedi, uzattı çiçeği.
Ben böyle yapıyormuşum. Kedi yalıyormuş ona orada.
Uykumun yarısı. Ali kimse yok mu diye bir ses geliyor, tamam mı?
Hadi ya.
Diyorum uyuyor muyum? Serpil mi geldi falan diyorum.
Ben zaten 3 kat alttayım.
İzlediniz bizim halimizi tabii gece.
Horluyordun.
<laughs> Ben sıkıldım hatta, yukarıdan gülme sesleri geliyor, sinir oldum, tamam mı? Açıyorum kapatıyorum falan üstümü. Dedim yoksa acaba onlar sizler miydiniz halimize gülenler?
Yok canım, biz bak yani odada oturuyorduk baktık da bayağı bir yoruldunuz kartopu oynamaktan.
Ay ya. Biz komik komik şeylere gülüyoruz da halimize değil yani.
Ha işte.
Şöyle bir şey yok.
Yani hadi biz gidiyoruz, bir saatte giyindiniz ya.
Hazır.
Ah şu mikrofonlar olmasa hemen çıkacağım ya.
Hazırım.
Yalnız saçlarım yapılmadı, kusura bakmayın. <laughs>
Ben her gün yapıyorum.
Yapılınca da böyle oluyor, seni fark etme. <laughs>
Ama televizyonda gözüktüğünüzden daha zayıfsınız.
Zayıfız.
Ay klasik yani, bunu sana da derler.
Ya.
Bana diyorlar ya, ben de şimdi onlara diyorum. Çok değişik yani.
İzliyor musunuz?
İzliyoruz.
İzliyoruz, izliyoruz.
İyi. O zaman şimdi
Türkiye izliyor yani.
Herkes gibi.
müzisyensiniz ya, ben yanlış akorlarımı.
Herkes izliyor yani.
Herkes gibi biz de izliyoruz.
Evet. <laughs> Allah anne.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Anne sıra.
<laughs>
Kedi nerede? Öldü mü? <laughs>
Sormayın, her yere yapıyor. Her bulduğu yere yapıyor.
Ya.
Ali yandı birimiz.
Çık oradan.
Ali kim yandı?
Abiler gelmiş, sen yat orada.
Ben çikolata ikram edeyim kendime.
Çok iyi.
<laughs>
Biriniz ötüyorsunuz.
Ali yanıyor, kim yanıyor?
Opera. Pastaneleri.
Bak şimdi.
Reklamlar. Ne?
Sonra dijital fotoğraf makinesi.
Yok, bence onlar yapsınlar.
Aa, resimler çok başarılı. Ali senin o havadaki resimleri yıkılıyor biliyorsun.
Kar görüntülerimizi mi izlediniz?
Oh.
Maske takalım. Biz Hande'yle Mirkelam değiliz diyelim.
Günün sürprizine bak abi, dağıldık böyle.
Ya böyle sürpriz yapılır mı kardeşim ya?
Vallahi.
<laughs> Bir
Sürprizler
Hoş geldin.
uyurken böyle.
Hoş bulduk.
Hande Yener'e bak. <laughs>
<laughs> Merhaba. Şimdi öptü ya. <laughs> Ne haber?
İyidir ne olsun ya, sabah sabah böyle yani. 3-3.
Ama şapkan düşmesin. <laughs>
Sen nerede yandın?
Ben mi dün karda ya.
Solaryuma falan mı? Ha.
Ya hadi abi gelin, yalnız kalamam ben iki tane. <laughs>
Sen bizden daha iyi misin, merak etme.
Yok canım.
Biz yatıya falan gelmedik ha.
Atın ben bunları. Yastık yorgan altına.
Allah.
Sabah bayağı yorum parçaları falan.
Haber sizden, bizde bir şey yok. Haber sizde. <laughs>
Haber bize değil mi?
Ay,
<laughs> Gel gel otur şuraya gel.
Tekrar.
gelin mi öpüşürüz hadi.
<laughs> Yeter artık değil mi?
Ay, o halde olur mu canım? Dağılmışız, dağılmış bir şekilde kalkmışız. Yataktan. Merhaba efendim.
Hacer hadi ama.
Ali'ciğim.
Hoş geldiniz.
Bulduk.